Merhabalar, ben uzman doktor Gökhan Gürül, Dahiliye ve Medikal Estetik Hekimiyim. Güneş kremleriyle ilgili sorular sık gelmeye başladı. Malum yaz mevsimi yaklaşıyor, havalar ısınmaya başladı. Bizim de güneş kremi kullanma zamanımız geldi. Biz aslında güneş kremlerini hem kışın hem yaz mevsimlerinde kullanmayı öneriyoruz. Ama tabii ki yaz mevsimlerinde kullanmak çok daha önemli. Yazın güneş kremlerini dışarıya çıkmadan yarım saat önce sürmemiz ve dışarıda olduğumuz süre içerisinde iki saatte bir güneş kremini tekrar sürmemiz önem arz etmekte. Güneş kremlerini niçin kullanmalıyız? Güneş ışınlarının oluşturduğu ultraviyole ışınlar derimizin yaşlanmasına, kırışıklıkların artmasına yol açıyor. Cilt kanseri riskini arttırıyor, güneş lekeleri ve güneş yanığı riskini arttırıyor. Bu yüzden koruyucu katman olarak biz güneş kremlerinin kullanılmasını öneriyoruz. Peki hangi güneş kremleri kullanılmalı? Güneş kremi kullanırken koruyucu faktör en önemli dikkat etmemiz gereken konu. Benim önerim en az otuz faktör koruyucu güneş kremleri kullanılması yönünde. Ancak derisi daha hassas olan, güneşe daha hassas olan kişilerde elli faktörlü güneş kremlerinde kullanılabilir. Bunun haricinde işte bilindik markaların, markaların güneş kremlerinin kullanılmasını öneriyoruz ve cilt tipimize uygun işte kuru ciltler için, yağlı ciltler için özel güneş kremleri var. Cilt tipimize uygun güneş kremlerinin kullanılmasını öneriyorum. Herkese bol güneşli günler dilerim.